Herkese merhaba. on bir Şubat iki bin yirmi bir Perşembe bülteninden sizlere Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek final müsabakaları ile ilgili tek maç tercihimi vereceğim. Konyaspor Beşiktaş karşılaşması ile ilgili değerlendirmelerimi yapacağım. Maçla ilgili olarak yorumlarıma geçmeden önce sizlerden paylaşmış olduğum bu videoya şöyle yüksek bir moral ve motivasyonumuzu yerine getirecek ve yine seriye devam ettirecek tarzda bir beğeni atmanızı istiyorum arkadaşlar. Unutmadan beğeni sayılarını biraz daha yükseltirseniz çok sevinirim. Ve videoyu lütfen sarmadan sonuna kadar izleyin ve videoya desteklerinizi de yorumlarınızı atar ve bu yönde desteklerinizi de gösterirseniz ayrıca mutlu olur ve size bunun için teşekkür ederim.
Katıl butonu ayrıcalığından yararlanmak isterseniz de açıklama kısmında bulunan katıl butonu ayrıcalığı linkine tıklayarak özel üyelik ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. Her zaman video çekebilme olanağım olmuyor. Dolayısıyla bültenin geniş olduğu günlerde de paylaşımlar yapıyorum. Katıl butonundan da yararlanabilirsiniz. Açıklama kısmına tıkladığınızda katıl butonu ayrıcalığı linkine tıklayarak ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz sizler de özel üyelik ayrıcalıklarını inceleyebilir. Dilerseniz katılıp sizler de ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar on bir Şubat tercihini vermeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini de tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Bu yönde tüm bildirimleri alacaksınız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere benim geriye dönük vermiş olduğum karşılaşmalarla alakalı son on maçımda tahmin olarak verdiğim son on maçın sekizinin başarılı olduğunu söylemekteyim. Yani bu da yüzdelik bir hesaplamaya vurulduğunda son on karşılaşma üzerindeki başarı istatistiğim yüzde seksen oranında e, tahminimde başarı elde ettiğimi gösterir. İstatistikler ve vermiş olduğum tercihler bunları gösteriyor. Bildiğiniz üzere son vermiş olduğum karşılaşmada Juventus Inter karşısında deplasman Inter'in iki gol bulacağı yönünde bir tercihim vardı. O maça gelene kadar dokuzda sekiz gidiyorduk. Çok iyi gidiyorduk. Fenerbahçe Galatasaray maçı dışında Juventus Inter karşılaşması ile ilgili olarak da belki de kupa karşılaşması olması sebebiyle ve Juventus'u da karşımıza almamamız gerektiği yönünde bir düşüncede olmamız gerekiyordu. Juventus'un savunma yapmasını bekliyorduk. Dediğim gibi bazen kusurlu ve hatalı şekilde düşünebiliyoruz. Ancak e, ilerleyen süreçte başarımızı daha da artıracağımıza ben şahsım adına konuşuyorum, İnanıyorum. Baktığınız zaman iyi bir başarı istatistiği. Yani e, bu yönde paylaşımlarım da sizlere hafta sonuna doğru da çok daha iyi şeyler ortaya koymayı düşünüyorum. Sizlerden tek istediğim şey videoları beğenmeniz, videolara yorum atmanız ve videoları sonuna kadar izlemeniz. Bu üç şeyi yapmanız size bir şey kaybettirmez. Bu yönde bana daha çok motive olur ve videoları sarmadan izlerseniz ve beğenileriniz, yorumlarınızla desteklerinizi sunarsanız ben de zaten tüm bunların karşılığında sizlere çok daha başarılı tercihler sunarak kendimi gösteririm ki bunu zaten yaptım. Ben size videoları sarmayın, e, izleyin dediğimde siz bunları yaptığınızda ben de karşılığında sizlere bu şekilde tercihler verdim. Ve bunun karşılığında yine beğenerek yorum atmanızı, sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Hafta sonuna doğru da birkaç açıklamada bulunmak istiyorum. Cuma gününe kadar çok bildiğiniz üzere bültenin kötü olması sebebiyle ve kupa karşılaşmalarına çok e, elle tutulur karşılaşmalar olmaması sebebiyle dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden benim sizlere tavsiyem e, cumartesi günüyle alakalı. E, cumartesi gününe kadar çok yüksek tutarlar ele almayın. Cumartesi ve pazar günleri de yine doğru tercihlere yönelmeye çalışacağım. Ancak ben yine bu haftanın biraz daha sürpriz sonuçlar çıkabilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Onun dışında bir sonraki haftanın iddaada çok daha güzel karşılaşmalar olduğunu ve ilerleyen haftadaki fikstüre dahi baktığımı ve bu yönde yani bir sonraki haftalarda daha iyi şeyler olacağını düşünüyorum. Bu yönde açıklamalarımı sizlere sunmak istiyorum. Dediğim gibi cumartesi pazar günüyle alakalı da güzel tercihlerim olacak. Bunun çalışmalarını da şimdiden yapıyorum. Bunu bilgilendirmesini siz değerli takipçilerime sunmak istedim. on bir Şubat tercihini sunacağım. Videoyu unutmadan bir beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen karşılaşmaya geçmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Konyaspor'da İsmail Kartal'la e, yollar ayrıldı. E, İlhan Palut diye bir teknik adam getirildi. Konya'nın başına İsmail Kartal son bildiğiniz üzere Beşiktaş'ta yine bu iki takım lig maçında karşı karşıya gelmişlerdi. Beşiktaş on kişi oynamış oldu. Hatta N S K'dan yemiş olduğu bir kırmızı kart neticesinde ilk yarının yirminci dakikalarında yemiş olduğu kırmızı kart neticesinde on kişi devam ettirdiği karşılaşmada sonlara doğru atmış olduğu golle bir sıfırlık bir skorla galip geldi ve Beşiktaş orada ciddi bir efor sarf etti ve gerçekten galibiyeti de hak etti. on kişi oynamasına rağmen bildiğiniz üzere Konyaspor'a hani fırsat dahi tanımadı. Pozisyon dahi çok net pozisyon vermedi diyebiliriz. on kişi oynamasına rağmen adeta şampiyonluk yarışında ben de varım dedi ve puanını da kırk sekize çıkardı. Konyaspor on kişi kalmış Beşiktaş karşısında bile bu denli tutuk, bu denli kötü bir futbol oynadığına göre ligde de çok beklenileni veremeyecektir diye düşünüyorum ve ilerleyen süreçte de daha da kötü sonuçlar gelebilir Konya adına. Ligde de oynamış olduğu son beş haftada iki beraberlik ve üç mağlubiyet almıştı. Bildiğiniz üzere son hafta Beşiktaş'a bir sıfır yenilirken onun dışında Gençler Birliği ile sıfır sıfır berabere kaldı.
Antalya ile sıfır sıfır berabere kaldı. Trabzon'a üç bir yenildi ve Göztepe'ye evinde üç iki gibi bir skorla yenildi. Yani e, ortaya koymuş olduğu oyun açısından Süper Lig seviyesini ben biraz daha altında görüyorum. Konyaspor'u izlediğim kadarıyla gerçekten e, geçmiş dönemdeki Konyaspor'dan eser yok ki zaten teknik direktörle de yollar ayrıldı. Yeni teknik direktörün takıma ne gibi şeyler katacağını hep birlikte göreceğiz ama maçın, e, futbolun oyuncular oynuyor ve ben oyuncuları da açıkçası beğenmedim. Beşiktaş karşısında oynamış olduğu lig karşılaşmasındaki ortaya koymuş olduğu oyunu beğenmedim. Ki Beşiktaş'ı da bir hayli istekli, hırslı ve aç gördüm böyle. Hani saldırgan gördüm izlediğim kadarıyla ve gerçekten seyir zevki açısından Beşiktaş'ın maçları da gerçekten oturup izlersiniz. Yani Beşiktaş tat veriyor. Ben Beşiktaş'ta değilim ama Beşiktaş'ın maçları izlenir. Zevkli geçer. Hırslı oynarlar falan. Neyse. Maçla ilgili olarak değerlendirmelerime e, geçmeden önce bildiğiniz üzere Türkiye Kupası müsabakaları tek maç şeklinde oynanıyor. E, Fenerbahçe Başakşehir karşılaşması oynandı. E, Fenerbahçe yenildi Başakşehir'e. Yine bir Karagümrük karşılaşması olacak hafta sonuna doğru. Hafta sonu bülteninde de yine birlikte olacağız. E, Beşiktaş Konya karşılaşması ile ilgili olarak Beşiktaş'a bir doksan, beraberliğe üç ve Konya'ya iki doksan tarzında bir oran açıldığını e, görüyoruz. Beşiktaş'ın son haftalardaki form istatistiği açısından kötü oyunu, e, belki de puan alamama yönündeki kötü oyununu Konya karşısında bunu e, başararak, hatta Konya'yı bir sıfır yenerek ben yine çıkışa geçeceklerini düşünüyorum. Ligde daha iyi şeyler başaracağını düşünüyorum. Yani bildiğiniz üzere iki hafta üst üste puan kaybı yaşadılar. Trabzon'a iki bir yenildiler ki Trabzon'un yeneceğini söyledik. Antalya ile bir bir berabere kaldılar. Bu maçta da ben Beşiktaş galibiyetini vermemiştim. İlk yarı bir buçuk alt demiştim, gelmişti. Beşiktaş'la ilgili tahminlerimde ben başarılı olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Ki katılda da Beşiktaş galibiyetini vermiştik Konya karşılaşmasında. Maçla ilgili olarak e, çok fazla da e, detaya girmeye gerek yok. Eksik oyuncular açısından baktığımda e, şunu söyleyebilirim. Ben e, Beşiktaş'ta yine çok eksik bir oyuncu görmüyorum. Cenk oynar mı onu bilmiyorum. Onun dışında e, hafta sonuna doğru bir Gençler Birliği karşılaşması olacak. Pazartesi günü deplasmanda Ankara'ya gidecek. Bu karşılaşmaya rotasyonla çıkabilme ihtimalleri oldukça yüksek. E, Sergen Hoca'nın ben e, bu maçta muhtemelen rotasyonlu bir kadroyla çıkacağını düşünüyorum ve e, maçı belki de ikinci yarı kilidi çözmelerini e, bekliyor ve düşünüyorum. Tabii Konyaspor'un da kötü oyununa baktığımız zaman Beşiktaş'ı on kişi karşı o kadar kötü bir futbol ortaya koyduğunda on bir kişi Beşiktaş karşısındaki bu rotasyonlu kadro bile olsa ki şunu da söylemekte yarar var. Arkadaşlar rotasyonlu kadroyla çıkacak dahi olsa düşünebiliyor musunuz ki yani mesela o on birde yer almak için mücadele edecek oyuncular var.
Yani kendini göstermek isteyen oyuncular var ve onlar için de bir fırsat. Hiç küçümsenecek bir maç değil Beşiktaş açısından. Yani o rotasyonlu kadronun da ben iyi şeyler yapacağını düşünüyorum. Beşiktaş açısından her ne kadar kadro zenginliği açısından dar bir kadro yapısına sahip olsa da Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a göre çok daha maliyet açısından az kadro yapısına sahip olsa da Beşiktaş ligde gerçekten çok iyi şeyler başarıyor ve ligde Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe kırk sekiz puanda ard arda devam ediyorlar bildiğiniz üzere. E, bu takımlar ciddi anlamda değerlendirilmesi gereken takımlar ama dediğim gibi bazı maçlar var ki o maçlara dikkat etmek gerekiyor. Dolayısıyla sizlerin de beni takip etmeniz gerekiyor. Konyaspor Beşiktaş karşısında reaksiyon gösterebilme ihtimalini ben düşük görüyorum. Beşiktaş'ın dolayısıyla maçı kazanma ihtimalini e, öngörüyorum. Beşiktaş'ın e, ilk yarıda biraz daha temkinli oyununda, maçın ikinci yarısında da daha istekli, arzulu, hatta e, ilk on birden oyuncuların ikinci yarı oyuna girmesiyle maçı kazanabilme ihtimalleri olduğunu düşünüyorum ki muhtemelen senaryo bu şekilde gerçekleştirecektir. Yani senaryo bu şekilde oluşacaktır. Maçtan beklentim Beşiktaş galibiyeti yönünde olacak. Bir nokta doksan orandan dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Ben Beşiktaş'ın Konyaspor karşısında kazanacağını düşünüyorum. Eğer sizler de bu şekilde düşünüyorsanız bu şekilde ele alabilir ve tek maç tercihini değerlendirebilirsiniz. Paylaşmış olduğum videoya emeğe saygı açısından beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini de tümü olarak işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve kendinize çok iyi bakın.